Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte TikTok'a takipçi hilesi yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza girelim. Uygulamamızın adı TikFame. Arkadaşlar TikFame'e girelim. Uygulamaya sadece kullanıcı adınızı yazarak kolayca giriş yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şifre istemiyor sizden. Şimdi arkadaşlar şu reklam girdi. Reklamı geçelim. Reklamı geçtik. Sağ üstte gördüğünüz yıldız, bununla Get Funds'tan takipçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu takipçi almaları ben size daha çok öğle vakti öneririm. Çünkü öğle vakti uygulama daha yoğun oluyor ve yirmi beş otuz beş tane takipçi geliyor bir anda. Arkadaşlar şimdi bu yıldızları nasıl kazanıyorsunuz? Şurada Get Stars var. Get Stars'a geliyorsunuz, follow diyorsunuz. Size TikTok atacak. Bazen hemen bulamıyor veya hemen buluyor, işte o değişiyor. Şimdi buldu, takip edelim. Bakalım herhangi bir hata vermezse, bazen vermeyebiliyor yıldıza. Bakalım verdi, evet. Şimdi bir daha tıklıyoruz. Bakın like geldi. Bu sefer gelen video, videoya like atacağız. Bakın böyle bulamıyor bazen. Follow'a girdik. Takip edelim. Geri dönelim. Çıkalım şuradan da. Ve görmüş olduğunuz gibi on tane yıldızımız oldu. Bunu böyle yaparak işte çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben videoda göstermek için hemen yapalım. Şuradan on tane alacağım ama ilk önce buradan TikTok'a geliyoruz. Sayfamıza gelelim. üç noktayı tıklayarak gizlilik, özel hesabı açalım ki kaç tane gelmiş ona bakabilirim burada. İstekler buraya doluşsun. Hemen buradan gelelim. on tane aldık. Şimdi TikTok'a geri dönelim arkadaşlar. Ben burada videoyu duraklatacağım. Bütün takip istekleri geldikten sonra videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biraz bekledim. Ve görmüş olduğunuz gibi on altı tane takipçi geldi ve bu büyük ihtimal gelmeye devam eder. Bunu öğlen arası falan yapsaydınız arkadaşlar daha fazla gelirdi. Yani daha da seri gelirdi hem. Bir anda geliyordu işte yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş gelir yani. Şimdi bu istekleri de kabul edelim. Hemen bakın on sekiz oldu. Hemen buraya gelip kabul edelim bu istekleri.
Bunu öyle nasıl yaparsanız şöyle bir kırk yıldıza büyük ihtimal yüz takipçi olursunuz. Yani kolay bir şekilde böyle takipçinizi kasabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Diğer videolarımı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herhangi bir görüşünüzü veya video isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. İyi günler.